Herkesi sevemem ki bir daha. Rolling rolling keke ballin' ballin'.
Ya siz niye gülüyorsunuz oğlum? Hanginiz de o kurye? Lan dur. Şuna gideyim. Bu zırhımı çıkardığım şeyden değil mi bu? Vallahi ondan galiba. Hatırladım ya.
Minecraft'ta bunu biliyor muydun?
Onun farklısı galiba bu.
Aa,
Niye öldü bu?
Vallahi bilmiyorum. Arka.
Suya öldüm kanka.
Öldü. Beni niye vurdun amına koyayım Kaan abi? Arka.
Burada Kaan abi Taha'ya nasıl sıkıyor acaba? Adamı görmüyor bakın. Solda ya Kaan abi.
Yok, bayağı headshot atıyor Kaan abi.
Hayır bak Kaan abi burada adamı görmüyor. Bak şimdi buraya gidiyor.
Arka.
İzle. Şu an adamı görme ihtimali yok Kaan abinin. Dönüp Taha'yı vurdu bak. Şuradan adamı göremez.
Bak. Evet.
İmkanı yok. Hani adama sıkmıyor.
Bak dün gece ben fark ettim kanka. Instagram için, YouTube için klip farming yapıyor bu adam.
Bence de. Başka açıklaması olamaz.
Bak başka açıklaması.
Dün bir hareketi var Inferno'da.
Gördüm onu, izledim ben. Adamın üzerine
Ya arkadaşlar dün Taha Satır beni az daha geri alkole başlatıyordu.
Evet.
Face it. Ya dedim ki ya arkadaşlar Face Kaan abinin yayında Face It oynayacağız, tamam mı? Map banlanıyor. Ben de telefonla uğraşıyorum. En son Duke, bak Nuke, Dust 2 Inferno kalmış. Gidip Dust 2 banladı, Inferno oynadık. Benim biliyorsunuz nefret. Ancient, Inferno, Mirage benim fix banlar. Piç daha.
Kanka,
Ben de ne yaptım? Pompalı aldım, koştum bütün oyun.
Ama.
Ya yendik de ben eğlenmedim. Pompalı aldım, koştum bütün oyun.
Abi.
Kördüm korktum amına koyayım.
Sonra çıktım, girmedim bir daha.
Sen burayı bilmiyordun işte.
Yarım bıraktı işi bitirmiş.
<laughs> Hadi bak bu anlık ki buna bir şey demem. Bak burada adama sıkıyor. Anladın mı? Arkasında. Diğerinde adamla alakası yok.
Ya koşma öyle. Amını sikeyim. Her yere koşuyor adam ya.
Öncekinde vurmasa ölmez.
Taha'ya bir tane attı.
Lan adamı vuracaktım zaten amına koyayım.
Abi yerine Ananı sikeyim.
Vallahi klip bu.
Kerbela gibi round amına koyayım.
Round'a baksana harbi amına.
Kerbela gibi round. Tek başına roundu kaybettirmek için elinden geleni yapmış. Bak yemin ederim rakipten daha iyi oynamış.
Çekseydik amına koyayım üstüne.
Bombanın yerini mi beğenmedin ya? Yapabiliyor. Aa ben de varmışım ya.
Varsın zaten. B12 abi.
Bir sandık odası yapalım.
Tamam, sandık odası dediğim anladınız siz. Böyle bir terminal yapalım.
Bunları aşağı uzatalım mı?
Çaresizlik.
Güzel güzel. Bu kadronun var ya sırtı yere gelmez, öyle söyleyeyim. Kanka oraya yapacak bir şey yok, pozisyonu veremeyiz.
Oğlum bu hangi oyun amına koyayım?
PUBG.
Battlefield aşağı koltuk sandım. Warzone sandım. Oğlum siz niye düşüyorsunuz ikide bir aşağı?
Bunlar salak. Ahmet bizim map'in en üstüne indirtti bir şekilde. Oyunu winleyeceğiz, bu iki salak aşağı düşüyor.
Balçık topları bitti.
Helal olsun
Beyler bundan sonra öldüğünüzde yaklaşık 10.500 hakkınız var.
Helal olsun bize değil mi Cibo?
Şeyinize.
Şeyine baksana, çantana baksana.
Aa ona da.
Benim çantama nasıl attın bunları?
Ananı sikeyim, benim çantamın hali ne oldu?
Ya kanka ya.
Allah'tan çantamı ben Allah'tan onu kapatmıştım.
Oğlum bunu nasıl yapıyorsunuz?
Aynı şeyi söyledim lan.
Altın kuralınız eğilmek. Yüzünüzü arkanızdaki duvara yaslayıp
Nasıl yani?
Ne yapıyorsun ya? Yine beni çıldırtmıştır ya beni.
Ulan salak oldu salak. Bugün sana çok güldüm ya.
Beşiktaş oynamıyor.
Kanka senin ananı sikerim bak ta. Bak bunu hak ediyorsun.
Kanka sövüyor.
Altına gir görme.
Görmedi, Görmedi.
Görmedi.
Git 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 yürü. Abi abi abi.
Abi üstünden atladı, üstünden atladı.
Vay
Bir durun oğlum, anlatmayın, ben de dinliyorum amına koyayım ya.
Abi küçük monitör mü kullanıyor?
Bak burada bize kızıyor. Susun, adamı duymadım sizin yüzünüzden diye.
Gölge gözüküyor, adam duyuluyor, adam gözüküyor.
Bak susun, bize kızdı. Kaan abi burada bize kızdı.
Geliyor ya.
Benim tepkiye bak, benim tepkiye bak. Şok oldum bak, benim tepkiye bak. Harbi şok oldum.
Altına gir, altına gir görme.
Bak gölgesini gördü. Bak. Chat sadece. Bak.
Görme.
Görmedi.
Görmedi.
Git git.
Şimdi
Monitörü küçük olabilir mi?
Yine de gözüküyor.
Ama Taha da gözüktü öyle. Evet.
Abi üstünden atladı.
Yo yo her türlü.
Bir durun lan, bir durun oğlum, anlatmayın, ben de dinliyorum amına koyayım ya.
Abi dinlemeyi yoksa gölgeyi görmedin.
Aa, gördüm.
Abi gölgeye geç, adamı da görmedin.
Nasıl yani?
Allah Allah.
Adam da gözüktü. Kırmızı kırmızı.
Yukarıdan bak.
Merhabalar.
Kim mi?
Allah! Rampa var.
Kürekle devam et.
Ersin Yekin turnuvadayım.
Sen flash'ı mı açtın ya?
İzledik. Merhaba.
Ananı sik.
Ne oldu ya?
LOL değil oğlum bu.
4 kilo
Ananı sikeyim.
Katil oldu.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Görgü tanıklarını da öldürelim.
Oha! 4 leşe çıktın amına koyayım.
Kankim rahat ol, şimdi adamlar smoke'tan çıkacağımı hiç tahmin etmeyecek. Adamlar zannedecek ki ben A arkasıyım. Ben rahat ol Ahmet'im. Adamlar A arkasıyım zannedecek. Bak burada, bak gördün mü?
Ya ananı avradını sikeyim burada. Alkollü ha burada. Kankim. Kankim feci halde burada.
Kuzi? Sanki yayın biraz... Oğlum üstünde işteyim. Oyun bozuk amına koyayım. Bozuk CS2 bozuk. Bu mermi nasıl headshot gitmiyor kanka?
Kanka Kuzi'yi komplo kurdular o gün ya.
Ama sana bir şey diyeyim mi? O bak orada kanki
Biri chat'e şey yazdı. Strateji 100, yetenek 0.
bir koymuşlar ya, onun anasını sikeyim yani. O Steve Map'in anasını sikeyim.
Moli attı dura bak.
Pardon ananı sikim çok.
Onu öyle
İsmi gözükmedi. Nasıl dalmışım ama.
Sikeyim yani. O Steve Mapper'ın anasını sikeyim.
Bir dakika. Moli attı dura bak.
Abi hayır, map turuncu ya. Sen de turuncu renksin, o yüzden harbi dikkat etmemişim. Bir de fokuslanmışım ya, baksana dalmışım amına.
Pardon
ananı sikim çok.
Onu öyle
İyi ki vuramamışsın.
Face zaten ya, vurmuşsam da
Atarım.
Ha face mi?
Benim bu round anasını nasıl sikiyorum baksana bak.
Niye geçmiyor?
Bak bak.
Oğlum nasıl yani amına koyayım? Duvar bug'lı.
Görkem sen de yer misin? Ben buraya koyayım sonra yersin.
Görkem mi koydun onun adını?
<laughs>
Allah.
He oğlum videodan cevap veriyormuş. Ben de burada gerçekten söylüyorum ama he dedim. Aynısını dedim lan yanlışlıkla bak. Görkem.
Adı?
Evet ya ama. Allah Allah. Aa Detroit.
Oğlum kaç tane robot var burada? <laughs> Allah senin belanı.
Bu kurdum ben anasını sikeyim. Orospu çocuğu.
Tek attı Gürkan buna.
Nasıl tek attın ya buna?
Gürkan bu boss'a tek attı.
Tek attım abi.
Mimik çağırmış.
Yok abi ben tek attım.
Let's go! Tek de amına koyayım, tek de!
Ben onu 7'de 8'de falan kestim. Ha kanka bu adam maymun. Bu adam zaten bu oyunu güzel oynayacak.
Abi şunu söndürsem mi görmese?
Oğlum misafir la misafir. Tanrı misafiri.
Yerde mi yatırıyorsun?
La tanrı misafiri. Ben yerde yatıyorum peze. O şey dışarıdaki abinin o.
Kaan abi çok iyi şu an.
Geldi.
A girer mi?
Kanki kimse yok.
Abi.
A girmez girmez.
Bu adam klip çıkarıyor. Başka açıklaması olamaz.
Kanka gerçekten o. Yo yo.
Bak.
Pay Senat'tan daha çok viral klibi var adamın amına.
Bir şey diyeceğim. Nasıl ya diyor ya. Kızıyor, oyuna kızıyor. Nasıl gitmiyor ya diyor bak.
Asıl nasıl gitmiş mermi amına koyayım?
Merminin hiçbir yere çarpmaması gerekiyor.
Evet. Lan buradaki mermi nasıl gitmiş bak ilk mermi. Bir dakika. Oyun bozuk vallahi. Bak. Nasıl ya? Ananı avradı. Vurmuş ha iki tane de. Vallahi bu oyun bozuk. İğrenç bu oyun.
Girmez girmez.
Ananı sikeyim çok kötüyüm.
Ha kötüyüm demiş.
Kanka o duvar ne?
Bu çok iyi ya.
Hadi bakalım.
Cibo video attı. Bu da çok iyi ya.
Onunun amı.
Gürkan'ın chatine dün bir tane kız geldi. Gürkan soruyor. Gerçek misin değil misin? Gerçek değilsen seni banlayacağım diyor. Sonra chatten biri şey yazdı. Ümit veriyor çünkü çocuğa yazdı. Hiç anlatamadım. Komik ama o zaman.
Abi burada bir durdurur musun?
Ne ya bu?
Burada yok, burada odaklanman gereken kimsenin odaklanmadı.
Zeyno,
Ben bunu izlerken şunu düşündüm. Bu gerizekalı ilk başta oynuyor oyuna. Bir yandan muhabbet ediyor. Ben mesela bunun takımında olsam anasına avradına nasıl söverim biliyor musun? Burada muhabbet ediyor, oyun sikinde değil bak. Adamla çatışırken muhabbeti anlatıyor.
Tamam vallahi oğlum benim de sikimde olmaz ki. <laughs> Vallahi siktir et. Ne alacak ki yani? Kızım zaten 500 level gümüş. Yani ne kaybeder?
Hayır zaten Gogo.
Hiçliğe mi düşecek?
Olsa ne katkı veriyordu olmadığı zaman ne katkı verecek?
Heh. Aynen ne kaybedecek?
Ben çok kuruldum ya yaptığı harekete.
Ha bak bunu Tedy yapsa, Kaan abi yapsa, Taha yapsa, ben yapsam, sen yapsan kızarız da.
Aa sen de takımdaymışsın bu sırada galiba.
Zeyno. Benden oğlum ben nasıl her yerdeyim ya?
Ne yaptın sen Maskar?
Elo'ya bak maşallah rastlıyor.
Bu videoyu hala izleyip beğenip bir de abone olmadıysan seni götünden sikeyim.
Sikemezsin.
Motorcu yaklaşacak birazdan cam alacağız.
Yaparım.
Geldi amına koyayım.
Valla vurduruyordum Teddy'yi.
Mermi dinle.
Vallahi yaklaşsınlar yanımda var. 17 tane kişiye kadar gider kanka. Sıkıntı yok.
Aa beyler long spawn'ı bu. Tedy koş.
Ya
Hoş geldin Berbe abi.
Long spawn'ına baksana. Aleykümselam.
Abi hoş geldin.
Kanka.
Kanka atıyorum flash'ını.
Onun sesi duydun mu?
Cibo, Cibo.
Koş.
Benim adımın solundakini gördün mü kanka?
Oğlum niye
Lan koş atıyorum. Bir. Diğerini de atıyorum.
Ah.
Beyler körüm.
Oo.
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Son blokta kaldım. Ne oldu? Baksana şuraya.
<laughs> Aşağı çaktı mı?
Son blokta kaldım.
Kalkan tutuyor.
Yani sikeceğim oyuncağını oyun şimdi bak.
Arkanı dön arkanı. Şş, küçük.
Lan
Döndü.
Sen çok şişman birinin sesini duydum. Çok
Ya bu Hog varsa da egze. Alo. Artık telefon melefon gelsin. Apartmanlar falan gelsin. Rezidans falan gelsin. Bu hala taş kalede kalıyoruz ya.
Şişman birinin sesini duydum.
Ay ne diyor?
Ne bakın para bitti amına koyayım.
Oğlum ben kalmışım.
İzledik.
Öldü o da tabi.
Oğlum lan amına koyayım.
Şişme bebekten korkuyor. Mesela şu an ebeveynleriyle izleyen var mı acaba?
Ben.
Anne baba selam.
Ben.
Ali amcam selam.
Merhaba Ali amca, geleceğiz inşallah yakın zamanda mangala.
Ben bir isim biliyorum ebeveynleriyle izleyen.
Yapma.
Dedi.
Hayır oğlum ben oynuyorum.
Abi.
Merak etme oğlum, yalnız değilsin Tacım, ben de oynuyorum.
Ekibe baksana amına ekip.
Oğlum bu adamın babası papaz papaz. Utan lan biraz.
Papaz ne amına koyayım?
Nasıl ya?
Oğlum sizi harbi sikeceğim ama.
Papaz çevirdi şimdi adama bak.
Memo sen İmam Hatip'te okuyordun değil mi?
Ya bunu
Ekibin her yeri yalan amına koyayım.
Kaan abi de güvenlik bu arada pavyonda.
Ben ona inanırım.
Şimdi de Almanya'da şu an.
Yalanlara bak.
Ekibin yalanlara bak.
Geldi 2 2 minimum.
Yürüdü yürüdü yürüdü, biri öldü.
Oy.
Midi ver. 2 2 2, bir tane de short. Öldü.
Dört.
Short açılıyor açılıyor.
O da orada, o da orada.
Hayır. Hayır.
Ulan böyle oynayıp Molotov öldü.
Kanka arkamda da molotof var, önümde de molotof var.
Çok yakmışlar. Çok yakmış.
Kanka
Oğlum bir yerde hiç yemiyordun ha, orada dursaydın keşke.
Oğlum burada da ben varım.
Varsın ha.
Nasıl ya?
Taha'nın oğlum Site'daki sensin ya zaten, Taha'nın yanındaki.
Sen CS seviyorsun abi sen.
Ben de niye bu anılar yok acaba hiç?
Bak işte Cyberus.
Benim ölüş ne lan öyle?
Bak bak.
Yapışıyorsun yere amına koyayım bak.
Tak. Allah.
Midi ver. 2 2 2, bir tane de short. Öldü.
Vuramadım.
Dört.
Short açılıyor açılıyor.
O da orada, o da orada. Arkanda yanıyor lan harbi duydum.
Hayır oğlum çocuklar her yerde yanıyorum ya.
Çıkmamış oğlum short'tan.
Kanka arkam, önüm arkam sağım solum her yer yanıyor amına koyayım.
Arkası.
B-Link 3 3 3 3 3
Bak sana anasını çarptım.
Kanka ben bu oyunu anlam. Bak burada ne hissediyorum biliyor musun? Şuradayım. Flash geldi. Şeyi biliyorum. Bu adamın flash'ı böyle CS flash'ı gibi fırlatılıyor. Sağa sola bakıyorum. Diyorum ki ulan nereden atıyor acaba? Sonra dedim ki oyun buglandı herhalde. Bak. Short mort sanıyorum. Bende yok ki işte o bilgi.
Gogo.
Anne.
Dönme dönme dönme.
Diyelim kanka.
Yo bir dakika, dönme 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 dönme.
Bu ne?
Bota bak, piçe bak nereye atmış.
Baş parmağın üstündeki o kılları hatırlıyorum.
Ya Trump ne amına koydum.
Benim ayağımda kıl yok lan dedi.
Baş parmakta hafif var hocam.
Vay amına koyayım.
Harbi varmış. Ne? Orospu çocuğu. Abicim 2-3 tane sen bunu... Lan zaten sarı gözükmüyor. Işığa mı tuttun ayağımı amına koyayım?
Aa, o zaman bunu kabul etmiyorsan bir tane daha çekeceksin, sonra alver yapacağız. Bu geçerli olmayacak.
Kaan'cığım. Bu kim amına koyayım?
<laughs> O kim?
Ne yazıyor göremiyorum ki.
He, onun biri benim biri Tedy.
Yıldız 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 1. Yıldız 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 2.
Kanka işaret hediye yazmak istemedim de.
Ulan tam ben de varım diye çok korktum ekibe bak.
Hayır ben chatim istifa ediyor şey.
Yayında da öyle oldu.
İtiraf ediyor musunuz? Ananı istifa İtiraf.
İzledik.
Anıl'ın ayakları çok güzeldir.
Yani sen bunu dedin şimdi bak yağlayayım mı falan yazıyorlar chatte ya. Yani gülme, komik değil ya.
Mermim yok, reload'dayım.
Kanka yalayamazsınız chat. Ah.
Kanka nasıl kurabildin lan bu C4'ü?
Abi bunu söyleyebilir misin?
Heh, neyi söyleyeyim?
Söyle baba, gel söyle.
Bir ben seni, iki seni ben, üç ben seni, dört seni ben, beş ben seni, altı ben seni, üstüne ben, hem ben seni hem seni ben.
Tövbe estağfurullah.
Ali amca niye sövdün bana?
Senden bir şeyler dedi bak.
Ben seni dedi 6 kere 7 kere dedi.
Ali abi yanlış anlama, küfre karşı Gelip burada 7-8 kere sikiyorsun beni götümden.
Ali amca.
Ayıp denen bir şey var yayının orta yerinde ya.
Vay be.
Ben seni dedi 3-4 kere yetmez, 6-7 kere yetmez dedi, 8-9 kere dedi ya.
Harbiden.
Ben bu Arda'yı galiba moduktan atacağım ha. Kaan abi atayım mı?
Gönder oğlum Bana ne, gönder gitsin.
Tamam. Yok ben onu çok sinir ediyor beni. Kaan abi Arda abi la ananı Arda.
Sen
Arda Çakmak.
Efendim abi.
Abi çektirmişsin elemana.
Ya eyvallah eyvallah abi. Arada öğrenecek öğrenecek.
Oğlum Taha gel lan yarram yalan. Ya Memo seni harbi sikeceğim ama bak en sonunda.
Hayırdır gelemiyorsun.
Ya kafayı yiyeceğim.
Daha yeni gitti.
Ya kanka.
Merhaba Berin dayı.
Herkese soruyoruz.
Biz ayakkabı alacaktık da.
Evet.
Adidas marka 47,5 var mı elinde?
47,5 ne ama?
Bence çok büyük değil ya 47,5.
Nasıl büyük değil ya?
Ekstra büyük.
Çok büyük. Tam büyük. Çok büyük değil ama, değil mi?
Bayağı büyük.
3x large falan diyeyim sana, öyle anla.
Abi 12 inç.
3x large'ı ben nereden bileyim? Orospu çocuğu, sen bilirsin 3x large'ı.
Bir numara fazlasını sultan giyiyor
Sen de biliyorsun artık amına kodum.
Ben bilmiyorum 3x. Ayakkabı mı? Şaka mı yapıyorsun?
Ne demek ayakkabım?
Ayak şakası yasak kanka artık.
Aynen kanka.
Helal.
Kanka sen mal mısın ya?
Anlamadım lan, ne oldu?
Abi yorum fake ile bir ben fake taklidi yapıyorum bak. Arkadakini vuruyor ta. Gerçek olan o sanıyor, onu vuruyor.
Helal.
Oğlum öyle gittin nasıl koştun arkadakini aktif ettin ben onu anlamadım. Bak.
Kanka attığım anda koşmaya başladım, ben geçiyor.
Bak ayağım burada gözüküyor diyor.
Nerede ya? Yok oğlum, benim ayağımın gözükme ihtimali yok.
Kanka,
La bu senin gerçek evin mi?
Kanka dur dur şimdi başlata başlata. Dur dur dur, bak geçti.
Tamam. O elim kanka.
Elin değil o ayak, onu nerede
Kankacım elim bak parmağımla görüyorsun.
Hocam nerede görsem tanırım.
Ya <laughs> bak elim o. Lan ayağım ne? Amına koydum. IShowSpeed gibi zıplayarak mı kalkıyorum ayağa ben?
Lan ne ayağı? Ayağın zaten orada, ayağının üstünde. Ben yakalayamadım da biz onu chatle yakaladık, yaladık.
Ben sabah akşam böyle dans ediyorum bu aynanın karşısında. O ayak ekrana sığmaz diyeni banlasanıza kanka.
Bir şey diyeceğim. Bu benim ayaklarımı şey yapmıyor bu. Bacaklarım görmüyor.
2.20 santim oluyor.
Ne?
Boyun 2.20 santim oluyor.
Ya parmak ucunda dursam boyun 2 metre 20 santim oluyor diyor kanka. Mesela bu kıza matematik işlemi yaptırtabiliyor benim ayaklarım.
Okumuştur ya, öyle düşün.
Oha!
Ananı sikeyim, doğru söylüyor lan.
Oğlum.
Oğlum oha lan. Ne kadar büyük oldum. Ne kadar büyük oldum. Bizim takımın birincisinde Luke.
Beyler tam gel amına koyayım, okey.
Gel mi de yiyorsa götür.
Önümüze ben tutuyorum önümüze.
Arkamızda. Tuttum ben de tuttum.
Bu ne?
Onu
Dostum hemen bu videoyu beğen ve çabuk abone ol. Teşekkür ederim.
Öldü. Allah Ben... Zeyno? Sen bu seriyi bitirdin değil mi öldükçe 10 dolar verdiğin?
Bitti abi, battım ben.
Fikrin ne olduğunu bilmiyorum ki ama Gürkan'ım.
Ultisi alıyor, takım arkadaşını ateş edip kurtarabiliyor seni Max.
He o şey kozaya çevirdi.
He kozaya çevirdi aynen öyle ultisi.
Cibo bu el kelebek olmuşsun. Kozaydın ya.
Aynı espriyi iki farklı videoda duymamam lazım ya.
Gülmüş ya böyle çok içten.
İzledik.
Ağzında kaldı kelime çocuk.
İzle izle.
O beni sana Bitersin diyorum.
bak, asosyale bak.
Ç'de ağzında kaldı kelime çocuk öldü sahnede
İzlem.
canı. Söversin ya bunu. Orospuya bak, Red Dot'la arabadakini vuruyor.
Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Bununla bu oyun oynanmaz kanka.
Allah oynanmaz. Harbi zevkli değil yani. Canavar, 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 canavar öldüm.
İzledik.
Bak, bak.
Abın değil kendin.
Isıtsana beni.
Aa soğukluk mu var? Aa harbi lan etraf buz oldu. Lav ısıtıyor mu?
Çok zor ya kanka.
Vallahi abi <laughs> harbiden.
Bence bu ben değilim abi.
Aa.
Rica ederim kardeşim.
Ben bir vuracağım, çıkacağım, sonra
Tamam.
Ben Kaan abi almaya gidiyorum.
çıkıp bir tane daha vuracağım, sonra side'a geleceğim.
Tamam. Tamam okey. Ben ne yapacağım?
Bak burada senin hatan şu, sen vuramamışsın, ölmüşsün, bir de bana info vermiyorsun. Ben sıktım kaçtım, adamlar site'da.
Okey ben
Kaan abiyle yayın mı açacak?
Ben o işin o an işte biraz şeydeydim ya.
A var.
Fazla var.
A geliyor, fazla geliyor.
Mallığıma tepki veriyordum.
Ya Gogo?
Onu vurmak zor ama bence bak. Burada bence bir şey yok.
Kanka gerçekten çok zor.
Bunun sizin povunuzdan var mı?
<laughs> Yok.
Eh.
Bir zaman kahkaha attım ben yani, öyle söyleyeyim sana.
Ayağı sığmadı diyeni banlasanıza.
Aa maskarda varmış, maskar izletmiş.
Maskarda var mı?
Değil mi ya ben?
Sen izlettin ya abi. Kesit klip almışsın oraya.
Silmiş olabilir.
Abi saygısızlık yaptık Kaan abi.
En son Mekip'e yükleyecekti o.
Bıçak yemişsin ha, burada da varsın.
Bu çoluk çocuktan ilk bıçak yiyişim değil. CS'de de 2K'dan bıçak yedim.
Oğlum tünel de yürür ha. Aa çıktı lan bebe.
Nerede ne kadar failimiz varsa koymuş amına koyayım ya.
Bak 25 30K elo bana bıçak atamaz ama 2K elo beni yerden yere vurabiliyor. İşte böyle bir oyun.
Baretta'yı da kullanan.
Bu çift Baretta'yı oynayabilen her bir vatandaşa helal olsun.
Ahmet oynayabiliyor.
Ama o roundda senin çift baretten haramdı.
Oğlum biz bu bölümü iyi ki geçmişiz kanka, yoksa var ya.
Bu böyle mi? Tövbe geçeceğim.
Tek yapacağın W atmak. At şu W adam. Oğlum E verip W atardık.
Tamam tamam.
Bu kadar ya.
Bu kadar kolay mıydı ya?
Ama Jarvan işte.
Ya aynen kanka. Aynen Riot Games. Aynen. Aynen burnuma bak.
Ne oldu ki Riot Games League?
Ben de anlamadım burada.
İzle Thresh'i. Ya aynen kanka.
Yine anlamadım ben. Malım galiba.
Damage'e bak kanka.
Ha damage'i.
Thresh kesiyor beni.
Siktir.
Ama Jarvan.
Ya,
Hayır canım, Brent de sana.
O ne oğlum?
Riot Games aynen. Aynen.
Brent de combo atıyor Brent de.
Abi geldiler.
Sonra okları Emerald'a dönüştürüyorsun.
Falan ölüşe bakalım.
Sonra bir tane köylüden de deri alıyorsun.
Hayır.
Aa mal.
Yazık.
Bak galiba kasetin sonu yazıyor hep.
Şey düşün yani. Onu
Ya baksana amına koyayım nasıl atıyor bombayı amını siktiğim. Bana bir yer birini atıyor burada ya.
Bak galiba kasetin sonu yazıyor.
Nedir'e bak.
Şey düşün yani. Onu sevmediğini falan düşünüyor.
Bir dakika, dur. Şimdi biz babamızın bize söylediklerini anneme götürüp dedikodu mu yapacağız?
Hı hı.
Ejder mi bu?
He.
Hadi yapalım.
Hadi.
Bu Cyberland değil mi ya?
Yok Ejder.
Benim annemle aramda bir bağ vardı, bekle.
Ne bağ? Gebek bağ.
Aa, evet bir şey görüyorum.
Ne görüyorsun?
Bir su birikintisi. Bir banka var evet. Bir yol. Gel galiba buldum.
Ghost'un mu?
Evet.
Ama RP'ye bence çok güzel yedirmiş.
Kanka.
Bence de güzel.
Sana bir şey info vereyim mi Cibo?
Hı.
Sen Escape the Backrooms'u kaç saat oynamışsındır tahmini?
Bakayım. 10.6.
Ejder kaç saat oynamıştır?
Kaç oynamıştır?
110. Kaç saatte oyunu bitirmiştir?
Kaç saat?
50 dakika.
E niye geri kalan 109 saat bu escort kiralama gibi mi?
Oğlum eleman rahatsız kanka. Gecenin dün 4.30'unda speedrun oynuyor Backrooms'ta tek başına amına koyayım. Ruh hastası o, psikolojisi bozuk ya.
Yapma. Yapma Attack on Titan'da mıyız? Niye yiyorsun? Niye yiyorsun? Niye yiyorsun? Aa!
Yeme oldu.
Aa! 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 Bana sarsın.
Mahmut abi bana bir yolluk yap. Bak şimdi saydı.
Gülüyor kanka. Bak hani fare hareketinden beri gülüyor. Troll kanka Zeyno. Gogom sen. Short kalabalık Zeyno.
Bombalar gitmiyor oyunda ya.
Short geçti.
Flash nereye çarptı amına koyayım? Adama niye gitmedi ya?
Zıplayarak attın çünkü.
He geçiyor normal, ayarlayamadık işte.
Usta Seherbaz, Orhan da Keril'in kocalığa kabul ediyor musun?
Tabii ki.
Oğlum niye futbol sahasında evleniyorlar?
Kanka.
Her şeyin bedeli var. Olmadı yar.
Yar.
Beğendim. Like attım.